Nisan bak burada kedicik var. Beyaz beyaz kedicik. Gördün mü?
Bir de kuyruğu var.
Kuyruğu da var evet.
Bir de kuyruğu var.
Gel sevelim. Korkuyor mu? Gel gel. Elimi tut. Niye kaçıyorsun gel. Sevsene.
Ya hayır baba.
Korkma babacığım, bir şey yapmaz. Bak seni bekliyor.
Sen sen mi?
Seni bekliyor bak. Gördün mü? <laughs>
Elimi sıcaktı.
Isırmaz. Niye ısırsın? Ciciyi yap hadi kediye.
Aman elimi sıcaktı ama
<laughs> Isırmaz ısırmaz.
bu buraya da şey ama batımı da sıcaktı.
<laughs> Hadi git bakalım kediyi sev.
Hadi değil bunu.
Ne yapıyor? <laughs> Öyle mi yapıyor? <laughs> Yeni uy- yeni uyanmış o da Nisan. Uykusu varmış. <laughs>
Yani
Gel gel çıkma oraya.
o bizim olsun mu?
Bu bizim olsun mu?
Bizim olsun mu?
<laughs> Anne izin vermez.
Ne?
Anne izin vermez. Hadi pisicik bay bay yapalım sana. Pisicik görüşürüz. Korkma ya, senden korktu kedi. <laughs> Kaçıyor. Esniyor bak. Heh, küstü sana, gördün mü?
Nerede?
Bağırdığın için küstü sana kedi. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Bay bay kedicik. Bay bay yap kediye. Bay bay yap. Öyle mi yapıyor? Uyuyormuş hala.
Uyuyor hala.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Öpücük atıyor.